Evet arkadaşlar, bugün İngilizce, Almanca ve Türkçe öğreneceğiz. İlk defa başlıyoruz. Evet, hadi bakalım başlayalım. İlk önce öğreneceğimiz kelime ich. Yani ben demek. Almanca ich, Türkçe ben demek. Tabii ki İngilizcesini de isterseniz I diye geçiyor. I ben demek. Du sen. Ondan sonra er, o, sie, o bu sefer kadın demek ama. Hani kadın versiyonu. Er erkekler için kullanılıyor. Sie kadınlar için. Es de cansız varlıklar için. Wir biz demek. Du aynı zamanda sen ve siz için kullanılabiliyor. Ihnen de onlar demek arkadaşlar. Bu arada possessive pronouns dediğimiz iyelik ekleri dediğimiz mein benim, dein senin, ihr onun erkek dişi ve çoğul için kullanılabiliyor. Unser bizim, euer de sizin demek. Evet, bunları aklımıza kazımak zorundayız. Sürekli kullanacağız. Ardından der, die, das en önemli konulardan biri. Der erkekler için, die kadınlar için, das da cansız veya çocuklar için kullanılıyor. Örneğin der Mann küsst die Frau und das Kind schaut zu. Bu kelimede ne anlatmak istiyor? Adam kadını öptü ve çocuk da bunu seyretti demek istiyor. İngilizcesi de bunun The man kisses the woman and the child watches. Burada der Mann adam demek gördüğünüz üzere. Küsst, küssen'in ikinci hali öpmek demek. Die Frau kadın, und ve demek Almanca'da. Das Kind çocuk. Schaut zu da zuschauen'ın kullanımı bu şekilde zu sona gelecek şekilde kullanılıyor. Zuschauen diye. İngilizcesi de zuschauten watching demek. Küssen de öpmek demek gördüğünüz üzere. Ardından ikinci cümlede die Frau, die nebenan wohnt, heißt Renate diye geçiyor. Bu da die Frau kadın demek. Ardından die nebenan bitişikteki, yandaki, yanda demekmiş. Wohnt yaşayan, heißt isim adı demek. Renate de kadının adı demekmiş. Yani yan binada yaşayan kadının adı Renate demekmiş. İngilizcesi de bunun The woman who lives next door is called Renate demek. Bilginiz olsun. Ve son olarak das ist mein Fahrrad. Das ist demek bu benim Bisikletim demek. Mein benim. Yukarıda da görmüştük bunu. Nerede? Burada mein benim. Bisikletim. Bisikletim. Fahrrad gördüğünüz üzere. Burada ufak bir şey de değineyim. Und, and ve. Bu und Almanca, İngilizce and, Türkçe'de ve anlamına gelir. Bunun için de bir cümle yapalım. Ich und du, ben ve sen yani kontrollieren die Qualität der Materialien gemäß ISO 9001. Tabii 9001 denmez. <laughs> Burada ben ve sen diyor, ISO 9001'e göre malzemenin kalite kontrolünü yapacağız diyor. Burada gemäß Almanca, İngilizce'de ise according to, Türkçe'de e göre'ye göre demek. Yani ISO 9001'e göre bu malzemelerin kalitesini ben ve sen yapacağız demek. Video buraya kadardı. Görüşmek üzere.